Şey, abi havuz şeye gir. Şeye gir. Gir gel. Geri gel. Gir gel. Gir Dur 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 dur. Bana doğruyuz. O, bana o, doğruyuz da. Neredesin? Abi diyorum, abi diyorum. Neredesin? Abi, abi, sakin. Abi oğlum sakin ol bir lan. Abi bıçağı <laughs> niye değiştireyim <laughs> ya? Bıçağın <laughs> güzelliğine bak. Hayır! De düştü. Hayır! Hayır! söyleyeceğim. Bu köyün delilerine baksana. Karama sen ne diye oynadın bu oyunu? Ne zannediyordun kendini? Uzakçı. Sen ne zannediyordun kendini? Ben doktordum bu el. Ha doktordum. <laughs> <laughs> Aynen doktordum. Adam delisi. Sever misin? Oh, Aşkım bir otobüs olsam beni sever misin? Cha <laughs> Champion. Doğum günün kutlu olsun. Cha <laughs> <Ça>, Cha <ça, gülüyor> geldi. Cha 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 Cha. Cha Cha doğum günün kutlu olsun. Bir doş. Minnoş Şimdi çaçayı döveceğiz işte. <laughs> Boş yere çaçayı dövmek zorunda kaldık. Erkek be! Çaça gel bakayım buraya mı? Kardeşim bana. benim. Hop bay bay! He y**** bay bay hadi siktir git. Hocam selam var. Bay bay! Bay bay! Bay bay! Oh böyle, Gel bana! Gel böyle kafa atayım sana değil mi? Nasıl geçiyor? Geç lan. Geç <laughs> kalk. İkiniz de atacağım ha. He. Helal. Kanka, durduğum yerlere düşünce ben de gaza bastım. Hey! Dervişlik yapma lan! Bu ne lan? Biliyor mu lan üstüne? <laughs> oğlum, üstüne niye bilemiyorum ben senin? Onu Amına koyar böyle işte. İyi oğlum, oldu. Hayırdır? İyi oldu sana. Belarus'ta keyifli bir gezintiye ve özel bir sohbete hazır mısınız? İşte sadece Show TV'de izleyebileceğiniz keyifli görüntüler. Safiye boğulacaksa, Safiye Hanım'ı tutun. Her an bir azgın dalga gelip onu öldürmeye çalışabilir. Denize girdik. Çılgınlık yapalım dedik böyle kendi aramızda. O onu oraya bir yere fırlattı. Öbür öbürünü bir yere fırlattı. Birisi dedi ki ben denizin orta yerine sıçacağım. Sıçtık. Öyle dört hanım birlikte. İnanılmazdı. Neyse, Ölümü istemiyorsun sözüm. yani. Son sözlerini söyle. Hoppum. Seni çok seviyorum. Ya hayır, adı bakın içeride. Şey <laughs> tamam ya. <laughs> Bak sen bana bırak. Tamam, şu an sana saldım. Ama sen de çok yanlış kişiye yapıyorsun. Yok, yüksek ben kapıları. yani ben senin kalbinin kapılarını açamadım. Bu kapıyı nasıl yapayım? Ha Kapılar siktir tamam. lan İsmail abi amına koyayım be. Açtın mı yani? Ha, tamam yapıyorum o zaman. Devam. Hello arkadaşlar. <laughs> i̇şte inşaata <laughs> girdi. <laughs> Ama nasıl böyle sıkıntılar falan filan. O beni çekiştiriyor falan dediler. Senle gel yukarı çıkacağız. <laughs> o da bıçak gördüm. Kaçma çalışıyorum. Bir fırlattı hocam buradan girdi. Doktora gitti dedi. Bunu çıkartmayalım. Gali'nin <laughs> <laughs> <Çıkarttım. gülüyor> monitör e, şeylerini, brightness'ını kısması lazım. Ben bugün yine konuşamıyorum. <laughs> Değil mi? Düzelmişimdir herhalde. Alo. Alo. Ne oldu? Geçti mi başın ağrısı? Ya yemek Alo parası geçti. Bırak! Bir o tutuyor, bir o tutuyor, bir o tutuyor, Ben korkudan arabayı abi. çektim. Beni gelip alsanız ha. 2014'e geri dönmüş ya. Ben... Şarkıyı ver, şarkıyı ver. Hop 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 Hadi bakayım Altta kaçta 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 kaç Malikaneye bas malikaneye bas İri iri Bir zaman bir araba alacağım diyorum Benim ki abi bir tane diyorum Honda var bir tane de Hyundai var Hangisi diyorum önerisin ikisini de gösteriyorum adam şöyle baktı kardeşim bana dedim abi hangisini önerisin Honda mı Hyundai mı? Vallahi ben olsam Honda'yı alırım. Ama günü öğretmeye Eee? Anlamadım. Honda'yı anladın mı? şimdi? Ah. Aa tatsızmış. Tamam. Kalk kalk ipten iniyor Sıvat. Bizden bir olsa ne tasardı bu arada. <laughs> Şimdi tutmak Survivor diyor. Ya bana hiç güvenmiyorlar. Mehmet abiye niye güvendiler anlamadım. Deliyim diyor diyor. Sesin açık Sıvat. sana hiç güvenmiyor. Sonra mesela Pogos'ta bakıyorum ona gidiyorum mesela. Onu da açıyorum. Nasıl, çeviremez. nasıl şaka biliyorum ya bir derece açık bıraktım. Sineye görüyorsunuz bu kameradan? Bak. Kamerada seni zor görüyoruz a**im. Sineyi nasıl görelim? <laughs> görüyoruz, görüyoruz Ama bu arada dalga geçtim kameranın önüne Hemen ikisiyle dalga geçtim. <gülüyor> <gülüyor> sus, artık, kum, kum, ol, sus artık. Sus artık sus. Koptu mu Bitsin artık la. <laughs> Biz burada. <gülüyor> <hayvanlar>. <gülüyor> ne? Bu değil. Arkanıza dönerek kaçın. Geliyor. Arkana bak. <laughs> Arkadaşlar bu alarm e, bu oyunda bir çıkış noktası var. Oradaki kapıların elektrik verdiği zaman o kapıları Evet. Evet. Teröristlerine bak. Anasını seven gelsin. An server bal gelmeyen Aa. mal mı? Kızlar gelsin, <laughs> evet. kızlar gelsin seks var. Evet. <laughs> ne? Orada mı Elif? Evet, evet, evet kamerasıyla bak ya. Dolduruyoruz. Çanta yolda. Çanta yolda. Aaaa Bir dakika bir dakika melodi evet melodi <laughs> Aa, ben, rolümü söylüyorum. Ben gözcüm. İki, iki abiye gidiyorum. Mükel, e, beş kişi geldi Timuçin abiye. Timuçin e, e, abi evet. genel ev e, mi işletiyor? <laughs> <kandası. gülüyor> <laughs> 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 ya, ne yapıyorsun? Beni bir kere ne be anlayışım. Ne Ne yapıyorsun? Ya. Pardon abi. <gülüyor> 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 o bana çarpan <laughs> kimdi sence? Kanka hızlandım. Dönemiyorsunuz zannedeyim. Çocuk. Ha, abi Sağdan gitsene. Sağdan gitsene. 10 10'u satayım. Manzar Yat oğlum olsun. aşağı. Yat lan aşağı. Ayakta kalan son. Lan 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 lan. Kesti beni. Küçük bir hata açıklığı kulaklıktan ikincisine ses gitmedi. Biz de dedik ki çaktırmadan. Ben şöyle takayım sanki buradan dinliyormuşum gibi şeklimiz bozulmasın. Vales de bozulmasın. Oooo. <laughs> <laughs> şekil. <laughs> Tamam. Yok artık. Tamam ya. Yok artık. Oha. Tamam. Neyse. Ay, utandım ya. Ayıp be abi. <laughs> Velo 20 aydır çok teşekkürler Velo. Vladimir 13 aydır. Kyle Meister 19 aydır. Jorven 13 aydır. Asesin 14 ay. Barış 14. 23 ay. Blood 12 ay. Ömer Faruk bir 15 ay çok teşekkürler. Hoş geldiniz. Alo Sami. Alo efendim abi. Burak Piçi nerede? O yayında mı hala ben yayın açmışken? Ha? Hadi bir yayında olsun şu an. Ben yayındayken o bir, bir yayında olsun. Ha? Yayında mı o? Yok değil. Ha. Ha. Peki nerede? Hiç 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 olur mu öyle bir ha. şey? <laughs> Post attım kapattım suratına kapattım. <laughs> patlona gidelim diye ama kapattım abi korktum. <laughs> Bana mı hostladın lan sen? Okumadın ama abi sağ ol abi. Hop abi görmedim Ben hiç. de 58. ayımı abi kutladım ama. Harbi mi diyorsun Sami?